Tehlike, teknik manada iş yerinde var olan ya da dışarıdan gelebilecek kapsamı belirlenmemiş, çalışanı, iş yerini ya da üretimi etkileyebilecek zarar veya hasar verme potansiyeline sahip durumlardır. Tehlike, sakıncalı bir biçimde iş yapmaktan veya uygun olmayan iş ortamından doğar. Risk ise tehlike sonucu ortaya çıkar ve ortaya çıktığında zarar verme ihtimali olan şeylerdir. Riskin büyüklüğü etkilenen kişi sayısına ve oluşan sonuca göre değişmektedir. Riskin sonucunda ortaya çıkan olumsuz olaylar maddi zarar, yaralanma veya ölüm şeklinde değişebilir. Tehlike ve riskin en önemli ayrım noktaları, tehlikelerin çoğunlukla çalışma ortamlarında görünür olması, risklerin ise görünmeyen, sadece ortaya çıkma olasılıkları bulunan olaylar olmasıdır. Elektrik, iş ortamında var olan bir tehlikedir. Bunun sonucunda ortaya çıkabilecek riskli durumlar çarpılma, yanıklar, yangın, düşme ve yaralanma gibi durumlardır. Bir iş yerinde kimyasal madde kullanılıyorsa bu bir tehlikedir. Bu tehlikeden doğabilecek risk ise zehirlenmedir. Tüm işletmelerde ortak tehlikeler dışında işletmeye özel tehlikeler de bulunmaktadır. Bunların tespiti, analizi ve alınacak önlemler bu nedenle işletmeye özel olmalıdır. Tehlikeye karşı alınan önlemler riskleri azaltır. Tehlike kaynakları ise yanıcı maddeler, gürültüler, el aletleri, üretim yöntemleri, elektrik, iş ekipmanları, kimyasal maddelerdir. Sağlık riskleri, kimyasalların ani, tekrarlanan veya uzun süreli maruziyet sonunda meslek hastalıkları, işe bağlı hastalıklar veya ölümlere neden olması. Ergonomik riskleri anlatmak için önce ergonominin tanımını yapalım. Ergonomi, insan kullanımına yönelik tasarım, çalışma ve yaşam koşullarının optimal hale gelmesini amaçlayan uygulamalar bütünü. İş yerinde ekranlı araçlarla çalışılıyorsa göz yorgunluğu, zihinsel stres, kas problemleri, baş ağrısı, epileptik nöbetler gibi risklerle karşı karşıya olabiliriz. Risk etmenleri kimyasal, fiziksel, biyolojik ve psikososyal olarak ayrılır. Kimyasal risk etmenleri sadece kimya sanayinde çalışanlar için değil, sanayinin tüm faaliyet alanlarında çalışanlar için risk oluşturur. Aynı zamanda havayı, suyu, yiyecekleri, ormanları da kirleterek ekosistemleri değiştirebilir. Fiziksel risk etmenleri gürültü, titreşim, ısı, havalandırma, hava akımı, radyasyon, basınç, nem ve aydınlatmadır. Bunlar belli bir düzeyin üzerinde ya da altında kullanıldığında risk teşkil ederler. Çalışma ortamında biyolojik risk etkenleri denildiğinde herhangi bir enfeksiyona, alerjiye veya zehirlenmeye neden olabilen mikroorganizmalar, hücre kültürleri ve insan parazitleri akla gelmelidir. Biyolojik etmenler enfeksiyon risk düzeyine göre Dört risk grubunda sınıflandırılır. Birinci grupta hastalığa yol açmayan biyolojik etkenler vardır. İkinci grupta insanda hastalığa neden olabilen ama yayılma olasılığı olmayan biyolojik etmenler vardır. Üçüncü grupta insanda ağır hastalıklara neden olan, topluma yayılma riski bulunabilen biyolojik etmenler vardır. Dördüncü grupta ise insanda ağır hastalıklara neden olan, etkili korunma ve tedavi yöntemi bulunmayan biyolojik etmenler vardır. Bu risklere maruz kalan meslek grupları ise sağlık hizmetinde çalışanlar başta olmak üzere laboratuvar, tarım, hayvancılık gibi pek çok sektörde biyolojik risklere maruz kalma olasılığı yüksektir. Psikososyal etmenler ise iş ve yarattığı psikososyal tehlikeler stres yapıcı özellik kazanarak sağlığı etkilemeye başlar ve psikososyal riskleri oluşturur. Mobbing de bunlardan biridir. Mobbing iş yerinde zorbalık ve duygusal taciz ya da uluslararası kabul görmüş adıyla mobbing, bir kişinin ya da bir grubun hedef seçilmiş kişiye karşı uyguladıkları ısrarlı, sistematik, aşağılayıcı, yıldırıcı, haksız söz ve davranışlar. Risk değerlendirmesi. İşveren, çalışma ortamının ve çalışanlarının sağlık ve güvenliğini sağlama, sürdürme ve geliştirme amacıyla iş sağlığı ve güvenliği yönünden risk değerlendirmesi yapar veya yaptırır. Az tehlikeli iş yerlerinde en geç altı yılda bir yenilenir. Risk değerlendirmesinde işverenin görevleri bilgi edinme, görevlendirme, tehlikeleri saptama, riskleri saptama, önlem alma, denetleme ve gözlem. Risk değerlendirmesi yapacakken öncelikle bir ekip kurmalıyız. Sonra yapılacak alan ve faaliyetleri tanımlamalı. Sonra da değerlendirme planı oluşturmalıyız. Bu riskleri değerlendirecek ekipleri eğitmeli, ön hazırlık yapması ve bilgi toplamalarını istemeliyiz. Daha sonra iş yerindeki sağlık ve güvenliği tehlikeye ve riske sokacak şeyleri tanımlamalı, risklerin önem derecelerini belirlemeliyiz. Bu riskleri ortadan kaldırmak ya da azaltmak için kontrol tedbirlerini planlamalıyız. Sonra planladığımız tedbirleri uygulamalı, en sonunda uygulamaları izlemeliyiz. İlkeleri ise korunmak, analiz etmek, riskin kaynağıyla mücadele etmek, riskleri en aza indirmek, kişisel korunma tedbirlerinden ziyade toplu korunma tedbirlerine önem vermek.